Dolayısıyla biz Adil Düzen Partisi olarak aldanmayan ve aldatmayan, bu ülkenin çıkarları doğrultusunda, bu ülkede hayat idame eden her bir ferdin hak ve hukukunu koruması noktasında, bu ülkenin bekasına zeval gelmeyecek şekilde bu ülkenin bekasını her şartta korumak kaydıyla ve bu ülkede üreten, geliştiren bir gençliği hayata geçirene kadar biz boş durmayacağız. Çünkü gerçekten son 10 yıl daha ben şey biçiyorum. Çünkü bundan sonraki jenerasyon gelip bizi yönetecek. Bunu hiç düşünüyor muyuz? Bugün sizlerin eliyle 45 yıldır hizmet verilmeyen, çalışma yapılmayan sizlerin eliyle gençliğin sokağa, maddeye bağımlı hale geldiğini görüyoruz. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bu gençlik bu ülkenin yönetimine talip olacak. Kurum ve kuruluşların başına geçecek. Nasıl bir verim bekleyebilirsiniz? Ve bütün çağrımız hep bu noktada oldu. Siyasetçinin asli görevi kendini ıslah etmektir. Kendini ihya etmek değildir. Fakat Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde görüyoruz ki siyasetçilerimiz kendini ıslah etmeyi bir tarafa bırakmış, tamamen kendini ihya etmenin derdine düşmüş. Maddeye bu kadar aşina edilmiş bir topluluğa siz mananın anlayışını hissettiremiyorsunuz. Yani 1974'te, 1963'ten 74'e kadar gördüğümüz eza, zulüm, cefayı karelendirip de bu topluma anlatamıyorsunuz. O mana anlayışını, o günkü dik duruşu, o günkü mücadeleyi, o günkü hakikatleri, o günkü imanlı duruşu, o günkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti milletinin o dirayetli vakur duruşunu, o manaya olan bağlılığını siz anlatmıyorsunuz. Ve günün sonunda yetiştirdiğiniz jenerasyon, yetiştirmek istediğiniz jenerasyon 20 yıl sonra bu zihniyetle bu ülkeyi yönetecek. Buyurun o zaman buradan yakalım. Yani dolayısıyla Seher Hanım, bizlerin yapması gereken çok iş vardı. Biz tarım alanında çok güzel işlere imza atacağız. Çünkü alanımızda uzmanız. Ve bir takım çalışmalar yaptık, projeler hazırladık. Üreticimizden tutun da çiftçimize kadar, süt üretimine kadar çeşitli alanlarda bir takım çalışmalar yapacağız. Hatta bu noktada bir takım sanayileşme alanına da gidilecek. Çünkü üretim benim bölgemde olmaya başladığında rekabet ortaya çıkar. Rekabetin olduğu bir yerde vatandaş hem kaliteli hem ucuza ürün tüketmek durumunda kalacak ki bu da zaten bizim arzu ettiğimiz bir durum. Yine gençlikte ciddi anlamda atılımlar yapılacak. Meslek edinme kurslarıyla sokakta kalmış, kenara itilmiş, sahipsiz bırakılmış, sadece bir zümrenin evlatlarını el üstünde tutanlara karşı kenarda bırakılmış o gençliği biz yeniden bu topluma kazandırmak adına ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hayırlı işlere imza atmaları için meslek edinme kurslarıyla demin örneğini verdim. İşte bir aşçılık olur. Efendime söyleyeyim dışarıdan bunu talep edeceğine, efendime ya da bir elektrik alanında uzman kadrolaşmaya gidilir. Dışarıdan usta talep etmek yerine içeriden havuzdan talep etmek zorunda kalacaksınız. Ha buna yasa müsaade etmiyor. Türkiye'de illa ısrarla mı isteyin? O zaman çıkarsınız, bir yasa geliştirirsiniz.
Öncelik benimdir diyeceksiniz. Tabii bahsedilen kriterlere uyacak şekilde. Yani şunu da burada art niyet bulmayalım. Yani bu kararı aldığımızda da hiçbir şey bilmiyor da ama yapacaktır da demeyeceğiz. Dolayısıyla alanda uzman gençlik oluşturacağız. Geçmişini bilen bir gençlik, maneviyatını tanıyan bir gençlik, maddeyi bir tarafa itip mananın gücüne inanan bir gençlikle biz kamuoyuna çıkacağız. Kadınlarımızla ilgili yine tüketen değil üreten kadın anlayışını hakim kılmaya çalışacağız.